Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir video ile geldim arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yeni güncelleme gelmiş. Bayıldım, çok güzel. E, bugün neler gelmiş neler gelmemiş onun, ona bakacağız arkadaşlar. Sizler kanalıma abone olup videoyu beğendiyseniz başlıyoruz. İlk arkadaşlar bu tarafa bakmak istiyorum. Ha, ben yeni güncellemeyi yeni gördüm arkadaşlar. İlk böyle şeyler gelmiş. Çok güzel bence. Gör, farkında mısınız? Nimda, Nimda'ya ne olmuş? Bir dakika. Nimda ne yapıyor? Bir dakika. Şimdi yöneticilere dinleyelim arkadaşlar. Ne sıcak. Evet. Tek istediğim gölge ve serin bir suydu. Ama bu havada ancak bir serap olur. Serap ne ya? Neyse. Şimdi Nimda'yı, e, admini dinleyelim arkadaşlar. Gördünüz mü? <gasps> Bunlar geri gelmiş. Neyse. Yoktu ki zaten böyle güncelleme. Aman tanrım ne sıcak. Eyvah, sizi görmedim. P K X'ye hoş geldiniz. Buraya gel. Buralarda hiç lamba gördün mü? Gördük admin ve videosunu buraya koyacağım arkadaşlar. Burada zaten var. Burada admin arkadaşlar. Arkadaşlar burada admin ee, böyle gözden geçirme iki bin yirmi beşe hazır mısın? Böyle bir şey yapmış. Bence çok güzel. Böyle şimdi ilk bu yıl P K X'e girdiniz dokuz yüz doksan kez. Oo, dokuz yüz doksan kez P K X'e girmişim. Toplam idi o ne be, oynanan saat üç yüz yirmi sekiz. E, katıldığı on üç evcil hayvan savaşları. Çok girmiyorum zaten. E, değiştirdiği pet de bin dört yüz kırk dört arkadaşlar. He, evcil hayvanlarım ya bazı kişilerle takas yapıyordum, o olabilir. Tamamladığım dört yüz altmış dört görev tamamlamışım. Daha sonra en çok oynanan mini oyunda Monster Lab. Hatırlamıyorum. Ha, araba oyunu herhalde. Oynadığı altmış sekiz kez. Burada arkadaşlar emoji veriyor burada. Hemen göstereyim sizlere. Bakın yeni emoji geldi. Bayıldım bu güncellemeye ben. Aa, böyle şeyler gelmiş. Bunu açalım bence hemen. Ee, hemen. <gasps> Bedavaya <laughs> arkadaşlar hemen tişörtünü çıkardık. Şeyini çıkardık. Elbisesinin üstünü. Ben çok güzel. Lamba çıkardık. Lamba nereye takılıyor bilmiyorum. O yüzden şey yapmayacağım. Bir de bunu açalım. Aa, ben bunu niye açtım ki? Neyse. Devam edelim. Evet. Arkadaşlar. Ee, heh. Bakın. Çok güzel. Bunları sizlerle alacağım ama ben böyle alacağım arkadaşlar. Böyle daha güzel. Ben bunu alacağım, alırım. Bu çok güzel de elli elmas verilir mi? Ha, böyle pet takas şeyleri gelmiş. Bunu kaç tane geliyor acaba? Bir tane geliyorsa almayacağım. Aa, böyle va Vahap mobilyalar gelmiş. Mısır'ın güncel şeyleri gelmiş işte. otuz beş, bunu alalım bence. Hangisi varmış? Ha, bunu alıyorum arkadaşlar. Evet, aldım.
elli dokuz bin T L'miz kaldı arkadaşlar. Şey yap. Aa, bunlar çok güzel de admin bedavaya veriyor arkadaşlar özel dünyası olanlara. Hemen göstereceğim. Bunlar çok güzel. Bayıldım arkadaşlar. Bak bunu da alacağım ben. Çok güzel. Bayıldım Mısır güncellemesindeki. Bu zaten vardı bende. Çünkü almayacağım. Şu an arkadaşlar sahilde bile şık. Bende yoktu. Ama şey var işte. Bunu almayacağım. Güzel değil. Beğenmedim yani. Güzel değildi o. Aa, yetmiş bir. Aa, çok güzel. Bayıldım ama çok kısa. Aa, bu daha güzel. Bu daha güzel arkadaşlar. Ben bu videodan sonra alacağım zaten. E, beş bin T L bu hayvan şeylerinde yok muydu be? Çok çirkin. Admin özür dileriz ama petim için alırım arkadaşlar. Özel-, özellikle limon için alırım arkadaşlar. Evet böyle. Çok güzel şeyler var. Paramı şeyli kullanmam lazım yoksa bıçak. Şey, ben bunu okumasam olur mu? Okuyamıyorum. Neyse. Böyle bir şey var işte. Bunu almayacağım arkadaşlar. Hiç güzel değil. Bu güncelleme tatil güncellemesi değil miydi ya? Hemen kış oldu, hemen bitti arkadaş ya. Neyse. Ee, başka neler gelmiş? Başka bir şey. Aa, bu geri gelmiş. Bunu alacağım arkadaşlar. Bu acayip güzel gözü. Evet, daha sonra arkadaşlar yeni partlar gelmiş. Böyle ama almayacağım. Paramızı iyi kullanmamız lazım. Hangisi alsam? Bunu alsam ya. Bu çok güzel. Videolarımda kullanır mıyım bilmiyorum. A- ama ha, bunu alacağım arkadaşlar. Bu çok güzel. Buna da bakayım be. Ona göre alacağım. Yok be, bu daha güzel sanki. Bu daha güzel arkadaşlar. Bu daha güzeldi. Onu aldım arkadaşlar. Ee, başka ne aldım? Yeni şeyler gelmemiş çoğunlukla. Aa. Ama yüz beş verilmez. Ben yedek hesap açar alırım. Ya bu kadar kolay. Neyse, buraya bir şey gelmemiş diyeceğim. Aa, bu geri gelmiş. Neyse. <gasps> Bize bedavaya veriyor admin. Ben niye aldım o zaman? Şu ya admin ya. Neyse, iki tane oldu. Ben koyarım evim içine. Evet. Evet. Başka ne veriyor? Ne oluyor ya? Başka bir şey vermiyor herhalde düzgün admin. Neyse. Bu kadar arkadaşlar. Burası bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir şey gördüm. Ne tarafta? Ha, burası. Orası neresi? Orayı çok merak ettim. Görüyor musunuz? Oha. Çok güzel. Her an aşağı düşebilirim. Admin, admin. Çok derin. Durun. Çok güzel. Burası neresi? Bir dakika. Ha. Oha. Hediye veriyor.
Evet. Arkadaşlar admin böyle hediyeler veriyor. Şu an kardeşim davet etmem lazım. Bir dakika. Açtın mı? Heh. Evet arkadaşlar. Çok güzel. Siz de almayı unutmayın. Herhalde böyle gün gün veriyor diyeceğim. Heh, bu oyun varmış. Burası neresi? Hastane. Evet, herkes biliyor. Neyse, böyle bir oyun. Daha sonra ben bütün ödülleri alalım buradan. Hemen böyle. Paramız çoğalsın arkadaşlar admin sayesinde. Adminim canım. Ha, bir tane daha varmış. Dök dök dök. Hepsini dök. Niye dökülmüyor? Neyse. Burada ama var bence ya. Bakın. Neyse, boş verin. Tamam arkadaşlar, burası böyle. Şimdi arkadaşlar buradan iniyorum. Aşağı atlıyorum. Aa, düştüm. Neyse. Şimdi başka bir yere bakalım. Nimda canım benim. Heh, bunları alalım. Dur bakalım. Hop. Wow. Ya üf ya. Tamam. Aa, iki bin T L verdi. Neyse. Burası neresi? Bir dakika. Taşıma. Heh. Şimdi bunları bulmamız lazım. Bir oyuna girelim mi? Gelsene bir ya. Bu oyuna girelim. Girdim arkadaşlar. Gel gel gel. Koş. Heh. Bu oyuna girelim arkadaşlar. Bu oyunu çok merak ettim. Çok güzel bence. Bu video biraz uzun olabilir. Aa, çok korkunç. Evet. Aa, bu oyunmuş ya. Üf. Bu oyun hiç güzel değil. Ben çıkıyorum arkadaşlar. Arkadaş ben dondum. Bir dakika. Ha. Admin ya. Ben dondum. Yeni balığı tutmaya çalışacağım arkadaşlar. Şu an başka bir yer bulamadım. O yüzden burayı yapmak istiyorum. Çok dikkatli tutmam lazım. Sizlerle konuşamayacağım. Kesin yeni balık değil. Aldım. <gasps> Yeni balığı tekte tuttum. Bak, yengeç vahası yeni, nadir bir de. Durun bakacağım bir dakika. <laughs> Evet arkadaşlar böyle. Çok güzel. Bayıldım. Hemen böyle bir fotoğraf çekmek istiyorum. Hemen böyle. Çektim arkadaşlar. Çok güzel. Bayıldım ben. Arkadaşlar yeni pet aldım. Çok iyi, buradan aldım. Semane gel bir bak, burada pet veriyorlar. Çok iyi, bak buraya dokun. Çok güzel. Pet'e bakmam lazım. Kardeşime verme. Bende ne ara iki tane oldu? Ve petim beş yüz iki olmuş. Şaka gibi. Neyse bir dakika. Pet'i bulmaya çalışıyorum. Umurumda değil hiçbir şey. Hiçbir şey umurumda değil şu an. Pet'e bakmaya çalışıyorum. Pet'i bulamıyorum şu an nedense. Admin nedense Her güncelleme de öyle yapıyor ve bana gelmedi o gün. O petin ismini arkadaşlar hiç bilmiyorum ama. Arkadaşlar bakın üç tane olmuş. Şaka gibi. Arkadaşlar herhalde ilk ben şey yaptım bunu. Çok güzel, bayıldım. Çok güzel değil mi? Çok sevim. Sana niye böyle, bana böyle? Neyse. Bu çok tatlı. Bunu çekiliş yapacağım arkadaşlar isteyenler arasında. İsteyen bana ulaşabilir. Bunu da açalım. Belki bunda da pet var. Bilmem. Bir dakika, bunu da aç. Aa. Aa, elimde kaldı. Mağara neresi? Mağara. Mağara neresi? Bir dakika, bulamıyorum. Mağara varmış. Mağara. Arkadaşlar beni mağaraya götürüyor. Hmm, bura
İçinde ödül var.
nerede? Bir dakika, çıkamıyorum. Admin bir sürü güncelleme getiriyorsun ve yine bir şey geldi ya. Neyse arkadaşlar bir sürü güncelleme getiriyor. Bug'ları düzeltmiyor ya. Ah, ellerimizi ısıtalım. Aa, nereden aldın onu? Bir tek ben bulamıyorum hiçbir şey arkadaş. Bir şey diyeyim mi ya? Hmm, ne alalım? Canım bir şey çok istedi. <laughs> Ee, bir şey almak istiyorum şu an. Bunu alalım mı? Çok güzel. Güzel mi ya? Değil bence. Neyse geç. Bu evi alayım mı diye düşünüyorum arkadaşlar. Yorumlara yazmayı unutmayın. O evi alsam mı diye düşünüyorum. Herhalde arkadaşlar hani Hindistan filmleri oluyor ya. Ona döndük. <laughs> Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.